B B C Kültür, farklı ülkelerden yazarlara başvurarak, kuşaktan kuşağa aktarılan, kıtaları aşan ve toplumu değiştiren hikayeleri seçmelerini istedi. Anket sonucunda, insan düşüncelerini şekillendirdiği ve tarihi etkilediği düşünülen yüz hikaye belirlendi. Bu listede, kimileri artık konuşulmayan otuz üç farklı dilden roman, şiir, masal ve oyun yer aldı. İlk sırada, kuşaklar boyunca aktarılmış olan Homeros'un Odysseia destanı yer aldı. Harriet Beecher Stowe'un bin sekiz yüz elli iki yılında yazdığı Tom Amca'nın Kulübesi ise, Amerika Birleşik Devletleri'nde yaygın okunan ilk siyasi roman olarak dikkat çekti. Frankenstein, bin dokuz yüz seksen dört ve Parçalanma romanları da ilk beşe girdi. En fazla eseri listeye giren yazarlar, kişi başına üç hikayeyle Shakespeare, Virginia Woolf ve Franz Kafka oldu. Bu listedeki hikayeler, toplumsal bölünmüşlükleri aşma, değişim yaratma ve düşünce devrimlerini tetikleme gücüyle neden bu kadar uzun ömürlü olduklarını kendiliğinden kanıtlıyor.